Evet canlar, merhabalar. Evet, çoktandır ne yapmıyordum? Canlı yayın yapmıyordum ve bugün bir bayram öncesi bir hediye canlı yayın yapmak istedim sizlerle. Ne yapacağım? Kolektif bilinçten aldığımız tüm olumsuzlukları şimdi hep beraber temizleme vakti. Evet canlar, Sarkaç birçok eğitim var. Ben de sarkaç eğitimi veriyorum ama verdiğim benim eğitim Jean Adrienne'a ait Spiritüel Dowsing. Ve 5 Temmuz Çarşamba akşamı bayramdan sonra vereceğim. Ve bir gecelik bir eğitim. Böyle 19.15 gibi başlıyoruz. Gece 24.30'larda bitiriyoruz ve bir günde ne yapıyorsunuz? Hem uygulayıcı oluyorsunuz, hem sertifikanızı alıyorsunuz, hem de kendinizden başlayarak arkadaşlarınıza, çevrenize seanslar yapabilir hale geliyorsunuz. Peki Spiritüel Dowsing, Jean Adrienne'ın sarkaç sisteminin diğerlerinden farkı ne? Jean Adrienne Amerikalı bir psikolog hanımefendi, 75 yaşlarında, çok şeker ve onun 20 senelik kendine gelen danışanlardan edindiği tecrübelerle bir 5 sayfalık protokol hazırlıyor. Ve bu protokol çok detaylı bir protokol. İşte bağ kesme çalışmaları var, ilişkiler için olumsuz duyguların bedenimizin üzerinde bıraktığı etkilerle ilgili çalışmalar yapabiliyoruz. Atalardan aldığımız, kolektif bilinçten aldığımız, geçmiş yaşamlardan aldığımız olumsuzluklarla ilgili yine çok detaylı çalışmalar yapılıyor. Enerji düzeyimize bakabiliyoruz ve ayrıca ne yapabiliyoruz? Bütün olumsuz etkilerle çalışma yapabiliyoruz. Olumsuz hangi etkiler? Astrolojik etkiler, negatif enerjiler, büyü, lanet, nazar, hepsinin evimizde, işimizde, arazimizdeki işte gizli varlıklar, hepsini ne yapabiliyoruz? Bakabiliyoruz. Evet ve bunun eğitmenlik eğitimini de ne yapıyorsunuz? Jean Adrienne'ın kendisinden alıyorsunuz. Ve 5 Temmuz'daki sarkaç eğitimime kayıtlar için yayından sonra 0536 798 68 68 WhatsApp'a mesaj atabilirsiniz. 0536 798 68 68 WhatsApp'a mesaj atabilirsiniz. Sizleri de görmek her zaman çok güzel. Ben ne diyorum? Yol arkadaşlarım diyorum her zaman eğitime katılanlara, beni dinleyenlere, sayfamı ziyaret edenlere. Ve sarkaçla ilgili tabii ki eğitimde birkaç tane temel bilgi de veriyorum. İşte nasıl saklanır, bazı taşların işte taşıdığı anlamlar, hizmet nedir, nasıl arındırılır, evet hayır cevabını nasıl alırız, nasıl arınmalar, yüklemeler yaparız gibi ne yapıyoruz? Temel bilgileri de tabii ki verip arkasından da protokole geçiyoruz. Ben de çok özledim vallahi gerçekten. O zaman şimdi ne yapıyorum?
Evet, çay sevdiğimi artık biliyorsunuz zaten. Şimdi ne yapalım? Kolektif bilinçten aldığımız tüm olumsuzluklar için şöyle bir arındırma işlemine başlayalım. Yapmanız gereken şey aldım, kabul ettim demek. Evet, bir açılışımız var. Burada bir enerji sistemini harekete geçiriyoruz çünkü. Ne diyorum? Sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili bilinçaltım, sevgili sarkacım. Şu anda beni seyredip aldım, kabul ettim, evet diyen herkesin alanında ve daha sonra seyredip kabul eden herkesin alanında kolektif bilinçten, yani ortak alandan aldığımız tüm olumsuz sözler, bakış açıları, olumsuz enerjiler, de para kolay kazanılmaz, para aslanın ağzında, çok parası olan insan iyi değildir, para kazananın hayatında mutlaka bir dalavere vardır gibi tüm bolluk ve bereketle ilgili kolektif bilinçten aldığımız olumsuz enerjileri hemen şimdi şu anda gönderiyoruz, etkisizleştiriyoruz ve iptal ediyoruz. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu deyip bir arındırma yapıyorum. Şimdi arınmalarda hep soruyorlar bana, işte çok esnedim. Bu arada bu rüzgar çıktı, şöyle arındırmayı da bozmayayım. İşte çok esnedim. Şöyle. Çok esnedim. <laughs> Şöyle <laughs> çok esnedim. Ağlamam geldi. İşte ellerimde kollarımda sallanma hissi oldu. Ne yapmalıyım diye çok soru soruluyor. Ne yapıyoruz bunun için? Bol bol sarkaçla çalışıyoruz ya da enerji çalışmaları yapıyoruz. Ne yapabiliriz başka? Demek ki sarkaç eğitimine çok ihtiyaç var ya da enerjileri arındırmaya çok ihtiyaç var. Su tuz sirke ritüeli mi ya da tuzlu limon ritüeli mi ya da kapının dışına koyduğumuz bir haftalık kavanoz. Evet. Bunları ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Bu arada arındırma işlemimiz de ne oluyor? Bir yandan devam ediyor canlar. Evet. Siz de Kolektif bilinçten aldığımız ve artık işimize yaramayan parayla, bolluk, bereketle, servetle ilgili tüm olumsuz enerjileri hemen şimdi şu anda göndermek için aldım, kabul ettim demeniz yeterli. Neler var mesela? Neler alıyoruz? Para elimin kiridir. Zengin olmak iyi değildir. Para adamı bozar. İşte annem babam para kazanamadı, zaten ben de kazanamam. İşte benim her işim ters gider. Şanssızım. İşte tüm bu kolektif bilinçten aldığımız tüm bu olumsuzlukları hemen şimdi şu anda gönderiyoruz, etkisizleştiriyoruz ve iptal ediyoruz canlar. Evet ve ne dedik? 5 sayfalık bir protokolümüz var. Bu 5 sayfalık protokolü bir gecede tek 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 bütün maddeleri yapıyorum canlar. Ayrıca ses kaydı atıyorum. Ayrıca seansın nasıl yapılacağına dair 13-14 sayfalık bir yazılı çalışmam var. Benim hazırladığım, onu da atıyorum. Ve ne dedik? Evren boşluk sevmez. Ne yapacağız o zaman? Boşalan yerlere güzel yüklemeler yapacağız. O zaman ne yapalım? Hemen yüklemeleri yapmak için sarkacımızı kullanıyoruz ve şu sözleri söylüyoruz. Sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili melekler, sevgili sarkacım, sevgili yüksek benliğim. Boşalan yerlere para kazanmak iyidir. Para kazanmak kolaydır. Para kazanmak benim hakkım ve sorumluluğum. Alemin ilk milyarderi olmaya, servet sahibi olmaya, altınların, dolarların, euroların, Türk liralarının banka hesabıma dolmasına hazırım. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu dedikten sonra ne yapıyoruz? Sarkacımızla bir yükleme işlemi yapıyoruz. Evet, süpersiniz. Evet, harikasınız canlar. Şöyle ne yapıyoruz? Harika yüklemeler yapıyoruz. Burada biraz rüzgar çıktı. O yüzden <laughs> demin kurduğum düzenek yıkıldı. Şimdi telefonu o yüzden elimle tutuyorum. Kusura bakmayın deminki <laughs> o böyle aralardan sizi görmeye çalıştım ama ne oldu? Enerji çalışıyor. O önemli değil. Hani hoş belki bir <laughs> aralardan baktım, güzel olmadı görüntü ama onun için de kusura bakmayın diyorum. Evet ve şimdi ne yapıyoruz? Kolektif bilinçten aldığımız bolluk ve bereketle ilgili tüm olumsuzlukları Gönderdik, etkisizleştirdik, iptal ettik ve boşalan yerlere alemin ilk milyarderi olmayı, servet sahibi olmayı, bol para kazanmayı ve para kazanmanın benim hakkım ve sorumluluğum olduğunu, helal yoldan, beklediğim, beklemediğim, bildiğim, bilmediğim her türlü kaynaktan bol para kazanmayı ne yapıyoruz? Alanımıza, çakralarımıza, hücrelerimize, DNA kayıtlarımıza, duygusal ve zihinsel bedenimize hemen şimdi şu anda en iyi ve en yüce şekilde yüklüyoruz. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Evet canlar, şahanesiniz. Ve 5 Temmuz Çarşamba akşamı sizler de her konuda sarkaçla arındırmalar ve yüklemeler yapmak isterseniz iş, başarı, terfi, evlenme, servet sahibi olma, her konuda alma verme dengesi, miras davaları, ruh eşi bulma, her konuda çalışmalar yapabilmek için bu semineri alıp sertifikanızla kendinize, danışanlarınıza, çevrenize yardımcı olabilirsiniz. Bu güzel enerjiyi yaymaya vesile olabilirsiniz. Evet canlar, eğitime katılmak için ne yapıyoruz? 0536 798 68 68 WhatsApp'a mesaj atıyorsunuz. Asistanım Alef Hanım size yardımcı oluyor. Bu arada eğitime daha önce katılanlar biliyor zaten. Sarkaç durana kadar ne yapıyoruz? Bekliyoruz. Sarkaçın hareketlerine müdahale etmiyoruz. Sarkaçı mutlaka bir kutuda ya da bir kesede saklıyoruz. Onun sarkacımızın başka enerjilerle karışmasını istemiyoruz. Evet ve sarkaçımız da durdu. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sevgiler.